Parçada numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Birinci cümle özne, nesne ve yüklemden oluşmaktadır. Birinci cümlede geçen zorunlu kılmaktadır ifadesi bu cümlenin yüklemidir. Bu yüklem bir isim ve kılmak dediğimiz yardımcı eylemle kurulmuş birleşik yapılı bir fiildir. Ne zorunlu kılmaktadır? Şehirlerin nüfusunun her geçen gün artması, burası cümlenin öznesidir. Neyi zorunlu kılmaktadır? Yeni yerleşim alanlarının kurulmasını, yüklem durumundaki fiile sorulacak neyi sorusu belirtili nesneyi buldurur. Dolayısıyla buranın tamamı nesnedir. A seçeneğindeki açıklama doğrudur arkadaşlar. İkinci cümlenin öznesi belirtisiz isim tamlamalarından oluşmaktadır. İkinci cümlede geçen şekillenmektedir fiili bu cümlenin yüklemidir. Ne şekillenmektedir? Yer seçimi ve inşaat teknikleri, burası ise cümlenin öznesidir. Arkadaşlar, isimlere sorulacak ne sorusu belirtisiz isim tamlamalarını buldurur. Bu öznenin içerisinde geçen yer seçimi ve inşaat teknikleri söz grupları belirtisiz isim tamlamalarıdır. Ne seçimi, yer seçimi, ne teknikleri, inşaat teknikleri, gördüğünüz gibi iki tamlama da ne sorusuyla bulunuyor. Dolayısıyla bu tamlamalar belirtisiz isim tamlamasıdır. Bu nedenle B seçeneğindeki açıklama da doğrudur. Üçüncü cümlede nesne vurgulanmıştır. Arkadaşlar, yüklemi fiil olan cümlelerde, yani fiil cümlelerinde yüklemden önceki öge vurgulu olur. Şimdi üçüncü cümlede geçen göz ardı edilmektedir ifadesi bu cümlenin yüklemidir. Bu ifade bir deyimdir. Bütün deyimler anlamca kaynaşmış birleşik fiil kabul edilir. Ne göz ardı edilmektedir? Sahanın iklim, yüzey şekilleri ve zemin yapısı gibi insan yaşamı için riskler oluşturabilecek coğrafi özellikleri, buranın tamamı yükleme sorulan ne sorusunun yanıtı olduğu için özne görevindedir. Bu cümlede nesne kullanılmadığı için nesnenin vurgulanması söz konusu olamaz. Dolayısıyla bizim cevabımız C seçeneği olur arkadaşlar. Diğer seçeneklerimize bakalım. Dördüncü cümlenin yüklemi tamlayanı birden çok sıfat almış belirtili isim tamlamasıdır. Dördüncü cümlede geçen bu riskli bölgelerden biridir ifadesi bu cümlenin yüklemidir. Bu yüklemdeki bölgelerden biridir ifadesi belirtili isim tamlamasıdır. İsimlere sorulacak kimin ya da neyin sorularından biri belirtili isim tamlamalarını buldurur.
Belirtili isim tamlamalarında tamlayan eki olarak bazen ın, in yerine ismin ayrılma hali eki olan den eki kullanılabilir. Bölgelerden biridir ifadesindeki den eki tamlayan eki olan ın yerine kullanılmıştır. Yani burada kastedilen bölgelerin biridir. Dolayısıyla bu iki ifade belirtili isim tamlamasıdır. Bölge sözcüğü burada isimdir. İsimlere sorulacak nasıl veya hangi soruları sıfatları buldurur. Nasıl bölge? Riskli bölge. Burası bir sıfattır arkadaşlar. Hangi bölge? Bu bölge. Burası da bir sıfattır. Gördüğünüz gibi burada bir belirtili isim tamlaması var ve bu isim tamlamasının birden çok sıfatı var. Dolayısıyla D seçeneğindeki açıklama da doğrudur. Beşinci cümlenin yüklemi basit yapılı bir eylemdir. Beşinci cümlede geçen gerekir fiili bu cümlenin yüklemidir. Gerekmek bir fiildir arkadaşlar. Bu fiile gelen ir eki ise geniş zaman ekidir, yani çekim ekidir. Gördüğünüz gibi bu fiilde herhangi bir yapım eki yok. Dolayısıyla bu fiil basit yapılıdır. Bu nedenle bunu da geçiyoruz. Cevabımıza C seçeneği dedik arkadaşlar.